Şu virüsün ilacını ben gece rüyamda gördüm. Ben gece de, e, rüyada virüs olmuştum. İlaç arıyordum. Bana beyaz sakallı bir ihtiyar, yeşil elbiseli geldi. Oğlum dedi, sen dedi virüs olmuşsun. Bana bir ilaç yaptı. İki bardak içtim. Ondan sonra bana dedi ki sana daha virüs diye hiçbir şey geçmez. Ve bunu da dünya yay diye söyledi. Ben utandığımdan bir şey söyleyemedim. İkinci gece ben sana demedim mi ki dünya yay diye dedim. Bana e, ishar etti bana. Ama ben ulaşamıyorum hiçbir ne televizyona ne gazeteye. Telefon ediyoruz ediyoruz bir yerde bir şey yok. Ben bunu açıklamasını yapmam için televizyona çıkmam gerekir.
Peki sen kaç gün önce gördün bu rüyayı?
Virüs başladığı zaman da.
Hala görüyor musun? Peki giriyor mu senin rüyana?
Virüs başladığı e, bir hafta sonra aynısını gördüm. Bizim Türkiye'ye girdi. Hemen o rüyayı gördüm. Yani ben kendim virüs olmuştum ya rüyada.
Şu an görüyor musun o rüyayı?
Şu anda görebilir miyim? Yay dedi bana, yayamadım. Öyle daha da göremedim.
Peki teşekkür ederim sana.
İki defa üst üste gördüm ben. Bana diyor ki, sıkıştırıyor beni. Dedi ki ben sana demedim mi diyor ki bunu dünya yay. Ben de dedim ki dünya nasıl yayayım? Utanıyorum gülerler üzerime diye. Utanma dünya yay diyorum sana diye söyledi. İki defa böyle sıkıştırdı beni bir, bir, şey, bir akşam. Ben de telefonlara asıldım. Yok, cevap veren yok. Kimle görüşeceğim dedim. Öyle kapattım.
Teşekkür ederim sana.